Canımsın, canımsın, canım anam. Ben sensiz, sensiz mutlu olamam. Sevsin seni anam, yüce yaradan. Canımsın, canımsın, canımsın anam. Anam anam anam, nur yüzlü anam. Sevsin seni sevsin yüce Rahman. Cennetine koysun seni yüce Yaradan. Anam anam anam, nur yüzlü anam. Beni dünyaya, dünyaya getirdin. Bana namazı, sünneti öğrettin. Bana hakkı doğruyu sen öğrettin. Anam anam anam, canımsın anam. Bana Rabbimi, peygamberimi öğrettin. Anam anam anam, canımsın anam. Anam anam anam, nur yüzlü anam. Sevsin seni sevsin o yüce Rahman. Cennetine koysun seni yüce Yaradan. Anam anam anam, nur yüzlü anam. Saçını süpürge süpürge ettin. Beni hep hakka doğruya, doğruya ilettin. Oğlum hep Rabbine sadık ol dedin. Anam anam anam, canımsın anam. Bana hep Rabbime sadık olmayı öğrettin. Anam anam anam, nur yüzlü anam. Anam anam anam, nur yüzlü anam. Sevsin seni sevsin yüce Yaradan. Mekanın cennet olsun nur yüzlü anam. Anam anam anam, canımsın anam.
Ey ya eyyühellezine amenu, ey iman ettim diyen Müslüman kardeşim, analarımızın kıymetini bilelim. Onlar bizi dünyaya getirdiler. 9 ay karınlarında taşıdılar. Bize hakkı doğru öğrettiler. Bize Allah Azze ve Celle'yi ve peygamberini öğrettiler. Bize namazı, zekatı, sünneti öğrettiler. Onların kıymetini bilelim. Onlara iyi davranalım. Onlar yanımızda ihtiyarladığında öf bile demeyelim. Onlara tıpkı küçükken bizi nasıl büyüttülerse biz de onlara çocuklar gibi çok iyi bakalım. Allah Azze ve Celle anne babanız öf bile demeyin diyor. Lakin annemiz ve babamız bize haramı, şirki, günahı emrederse o zaman itaat olmaz kardeşlerim. İtaat sadece helalde olur. Haramda olmaz. Annemiz babamız bize haram olan bir şey yap dese Rabbimden korkarım deyip yapmayacağız. Ama anne baba kafir de olsa itaat edilir dünyalık bablarda, dünyalık işlerde. Elbisesi yıkanır, çamaşırı yıkanır, sırtta taşınır, doktora götürülür. Fakat dini konularda haram olan şeyde itaat edilmez kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem annelerin kıymetinin çok iyi olduğunu bilir kardeşlerim ve o bize anlatıyor kardeşlerim. Bir genç delikanlı geliyor, ben cihata gitmek istiyorum, cihata gitmek istiyorum dediğinde yaşlı annene bak. Zira senin cihatın o yaşlı annene bakmandır diyor kardeşlerim. Bu kadar önemli diyor. Bu ilahimi kardeşlerim internetten bazı anneler istediler. Onlara armağan ediyorum. Kendi annem Fatıma'ya, benim güzel annem Fatıma'ya. Ondan sonra aynı şekilde İstanbul'da yine anneler, iyi annelerden biri olan Saadet ablaya. Yine aynı şekilde Rize'nin Çamlıhemşin kasabasının Köprübaşı köyünde oturan Hatice Nana anneye, daha bütün annelere, aklıma gelen gelmeyen bütün annelere ilahimi armağan ediyorum kardeşlerim. İsmim Mustafa Yusuf, hiçbir cemaat, gruba, kişiye bağlı değilim. Bağlı olunması gereken tek merciye, tek farza, tek doğruya Allah ve peygamberine, Kur'an'a ve sahih sünnete bağlıyım. 30 yıldır Kur'an'dan ve sahih sünnet ilim araştırıyorum. Bir hadisi 5, 10, 20, 30 yıl araştırıyorum. Sahih sene ulaşmadan aktarmıyorum kardeşlerim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin vefatından sonra ihtilaflar, uydurma hadisler olacağını hadislerinde bildirdiği için ve zaten şu anda Türkiye'de de Yahudi, Hristiyan din ajanlarının FETÖ bunun bir örneğidir. İçimize soktuğu 20 milyon civarı uydurma ve zayıf hadisler var kardeşlerim. Onun için araştırıyorum. 25 küsurdur şifalı bitkiler üzerine araştırmamı çalışmam var. Hamdolsun 500 kusur hastam şifa buldu. Doğuştan ocaklıyım. Ocak rukiye tedavisi yapıyorum. Yaptığım tüm hizmetler ücretsizdir. Allah içindir. Asla ücret almıyorum. Lakin yardımcı olduğum kişinin 5 vakit namaz kılması, şirk küfürden beri olması, Kur'an'a ve sünnete uyması şartım vardır. Bu şartları taşımayana yardımcı olmuyorum. Bu şartlar da benim değil, Allah ve peygamberinin şartı kardeşlerim.
Kur'an'dan ve sahih sünnetten tüm sorularınız için, ölümden gayrı her hastalığın şifa babı için, şeytanların ve cinlerin türterek bıraktığı birçok hastalıktan kurtulmak için, hepsi ücretsizdir, Allah içindir. Yardımcı oluyorum. Arayabilirsiniz, ulaşabilirsiniz kardeşlerim. İzmir'in Ege bölgesinin yakın çevrelerine geliyorum. Uzak yerlere gelemiyorum. Sadece Ege bölgesi civarında olan kardeşlerim arasın. Uzak yerlere gelemiyorum kardeşlerim. Yaptığım hizmetler ücretsizdir, Allah içindir. Gruplarda orada burada anlamadan dinlemeden yorum yazanlar var. Onlara hakkımı helal etmiyorum. Çünkü iftira atıyorlar kardeşlerim. Bu kul hakkına girer. Ben de hakkımı helal etmiyorum. En doğal hakkım. Kardeşlerim aynı zamanda Türkiye'miz için, Filistin için, Arakan için, Myanmar için, Suriye için, bütün Müslümanlar için dua edelim. Bir olalım, parçalanmayalım, bölünmeyelim. Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde bir olun, parçalanmayın, bölünmeyin diyor kardeşlerim. Türkiye'miz için, bütün Müslümanlar için dua edelim. Bizi yok etmeye çalışan, bitirmeye çalışan Yahudilere, Müslüman düşmanı Yahudilere, Hristiyanlara, PKK'lara, daha bütün Müslüman düşmanı örgütlere beddua edelim, Müslümanlara dua edelim. Allah onları kahru perişan etsin diye beddua edelim ve bütün Müslümanlara dua edelim. Memleketimize, Türkiye'mize, dinimize kardeşlerim sahip çıkalım. Ve bir olalım, parçalanmayalım kardeşlerim. Allah ve peygamberine uyalım. İçimize girmiş aldatıcı şeytanlara, şeytan alim evliya kılığına girmiş Hristiyan şeytan ajanlarına, din ajanlarına kanmayalım. Bu dinin Allah'ı, peygamberi vardır. Yalnız Allah ve peygambere uyalım. Uyulacak tek merci Allah ve peygamberidir. Unutmayalım. Ve iki emanete, Kur'an'a ve sahih sünnete sahip çıkalım kardeşlerim. Rabbim size bizi Kur'an ve sünnete ayırmasın. Ayaklarımızı Kur'an'dan ve sünnetten kaydırmasın kardeşlerim. Sohbetlerimi, ilahilerimi resimsiz yapıyorum. İnsan resimsiz, müziksiz yapıyorum. Kardeşlerim soruyorlar haram olduğu için. Allah ve peygamberi insan hayvan resmini çekmeyi, çektirmeyi, koymayı ve aynı şekilde müzik aletlerini haram kıldığı için kardeşlerim yapıyorum. Böyle yapıyorum. Bunun delili, kaynağı budur kardeşlerim. Soran kardeşlerime de cevap olsun. Rabbim hayır versin. Sayfamdaki tüm sohbet ve ilahilerim benimdir. Dinleyin, paylaşın. Hayra, iyiliğe siz de kardeşlerim katkıda bulunun. Bütün annelere aynı şekilde saygılarımı sunarım. Bütün annelere de bu ilahim armağan olsun. Allah azze ve celle emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşlerim.